İnsan içine çıkmayacaksın bugün.
Niye? Babam yaptığını görmesin diye mi? Yediğin haltın arkasında duramıyor musun?
Kime güveniyorsun lan sen? Babana mı? O babam olacak da bir olup beni hapse gönderen babana mı?
Hepsinden nefret ediyorum. Beni senin gibi bir psikopatın önüne attıkları için.
İyi. Aferin. Anladın sonunda.
Ama hepsinden çok senden nefret ediyorum.
O daha güzel. Orada da ortak bir noktamız var. Duanı kaldırıp yüzüne ilk baktığımdan beri onların yüzünü görüyorum yüzünde.
O yüzden onlara olan nefretini benim yüzümden çıkardın. Güçsüzsün çünkü.
Kan. Kan kusturacağım hepinize. Yıllarımı çalan herkese ulan! Herkese!
Ağır abiler toplanıyor. Abim kim kimdir anlat dedi.
Kafa adlandı bu değil mi? Bir şey mi oldu süzdün adamı?
Yok. O hayatta ihanet etmez abime. Hah. Cevat Beyler de teşrif ettiler sonunda.
Cevat zorba zor. Onu tanımayan mı var? Dinozor. Şişman Osman ne hale gelmiş?
Mideden kelepçelendi.
Saçlar.
Londra'da ektirdi. Çim adam oldu.
Eşeğe altın semer vursan yine eşek yine eşek.
Vay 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 vay. Asya Gündoğan bu mu ya? İçeride hepsinin dosyası geldi bana, bunun fotoğrafı yoktu. Şimdi anladım. Çalar tabi abazanlar. Buna yazılan olmadı mı?
Oldu Balkancığım. Ama kimse ona değil. O Kartal'a.
Kartal Efendi'ye bak sen. Kedi olalı bir fare tutmuş.
Kayınbaban gelir birazdan. Senin karşılamanı icap eder.
Benim dünür geçmiş olsuna gelirken bile ağırdan aldı. Gelsin öyle başlayalım kanımın davasına.
Baban geldi. Karşılayalım hadi.
Sen niye kendin geldin? Morlukları kapatabilmiş miyim diye bakmaya, değil mi? Nasıl olmuş?
Asabım bozuk Yıldız, bana yürüme şimdi. Al Selin'i babana git birkaç gün. Kartal da iyileşiyor zaten. Ben abimle konuşacağım. Balkan'ı bir dur çüş dedirteceğim, merak etme.
Selin'i al, babana git. Kuzey burada kalıyor ama. Bütün bu kadın dayanışması ayakları bu yüzden değil mi?
Kuzey'i bu işe karıştırma.
Yoksa sırrımız ortaya çıkar. Senin benden daha çok korkacak şeyin var. Hatırlatmama gerek yok herhalde.
Sır ikimizin. İkimiz birden ölürüz. Sen ben yok. Daha fazla bir şey söylememe lüzum var mı?
Ölümden öte köy olmadığına göre yok.
Güzel.
Güzel.
Geç haberim oldu, kusura bakma. Bir balık sürüsünü takip ediyorduk. Teknedeydim. Telefon melefon da olmayınca...
Estağfurullah.
Kartal oğlumuz iyileşecek. Daha çok güzel günler görecek. Buradaki kısmeti bitmemiş daha. Bak bu balıklar da onun kısmeti.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şu balıkları alın da mutfağa götürün. Bir balık çorbası yapsınlar. Kartalım içsin, şifa olsun. Hmm. Selin, gel bakalım. Gel, gel, gel. Oy, oy, oy.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk.
Kusura bakma tutamadım.
Ah, torunuma yasak yok. Öyle değil mi? Abin nerede?
Odasında kulaklığı vardır. Duymamıştır.
Haber veririm geldiğini.
Deniz gibi kokuyorsun.
Denizden geldim ondan. Bir dahaki sefere seni de götüreyim mi? Ne yaptın? Bisiklete binmeyi öğrendin mi?
Hı hı.
Tamam. İşim bitsin, bana da gösterirsin.
Tamam.
Hadi şimdi annene.
Gel anneciğim.
Ellerim balıklı. Şimdi şey etme. Değişmişsin Balkan. Yakışmış yaş almak.
En son ne zaman görüşmüştük? on sekizime bastığım gün. Cezaevinde. Nikahta.
Kızma. İskender, kızma. Gönül umduğuna küsermiş. Balkan da bizi baba bilmiş. Beklemiş orada. Haklısın. Gelseydim, uğrasaydım arada bir, herkes ayağını denk alırdı. Kurşun sıkmak yürek isterdi biraz. Haklısın. Asya, sen yakın görüşüyorsun, bilirsin. Kartal'da bundan var mı?
Ne o?
Hoparlör.
Vallahi büyük rahatlık. Balığa mı gidiyorsun? Götür. Dağa mı çıkıyorsun? Çıkar.
Asıl konumuza gelebilir miyiz? Kurşunu kim sıktı? Bulacak mıyız?
Emniyetin eli boş, bir şey bulamadılar.
Vallahi alemden yurt dışına kaçan göçen de yok.
Silahın atasına ceddine kadar gittim. Hasımla hısımla bir bağlantısı yok.
İskender amca, sizin işaret edeceğiniz bir isim de mi yok?
Ben Barbaros Bey'in lafını bitirmesini bekliyorum.
Eyvallah. Racon bilen adamın hali başka oluyor. Ama boş ver İskender. Kızın sinirleri bozuk baksana. Asya, ben sana bir şey çalayım da rahatla biraz.
Ferhat abi, adamlar hazır. Bu şerefsiz Balkan çıkacak, evine varamadan çapraza alınacak.
Söyle yeğenlerine gözlerinden öpüyorum. Cezaevinin önünde o köpeği kim karşılayacaksa hepsi geberene kadar sıkacak. Bir tane Alpan kalmayacak.
Tamamdır abi, emrin başım üstüne.
Şerefsiz Ferhat. Görsün bakalım bir tane Gürbey kalacak mı?
Gerekeni yaparız.
Yapacağız tabii. Balkan'ın ilk işi bu olacak.
Balkan'a düşmez bu iş. Biz ölmüş müyüz İskender?
Burada bulunan herkes şahittir. Yaşı yetmeyenin de atası şahittir. Ne dedin sen on sekiz sene evvel? Balkan hapishaneden çıkınca gelecek, benim koltuğuma oturacak. Masayı o yönetecek.
Keşke o zaman da olsaymış böyle şeyler de boşu boşuna yormasaymışık seni. Bulamadım daha. Sözümü hatırlıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.